Son günlerde sosyal medyada büyük yankı uyandıran KeyDrop soruşturması bugün itibariyle tekrardan gündeme geldi. Bu sefer işler çok ciddileşti. Aralarında tanınmış yayıncıların da bulunduğu dokuz kişi hakkında kumara teşvik suçlamasıyla tutuklama talebi geldi. Peki bu olayın arka planı tam olarak ne ve lootbox sistemi tamamen kumar mı sayılıyor ve bu olayın sonu tam olarak nereye varacak? Bu videoda bu konuyu detaylıca ele alacağız fakat ondan önce Xplay nokta G G. Bu sitede özel sunucularda oyun oynayabiliyor ve görev yaparak gerçek skinler kazanabiliyorsunuz. Sunucular kısmında tam on beş tane farklı oyun modu mevcut. Üstelik sunucular arasında Türk sunucuları da var. Düşük ping ile çok daha akıcı ve keyifli bir oyun deneyimi sizleri bekliyor. Meydan okumalar kısmından günlük görevleri tamamlayarak X-Coin kazanabiliyor. Bu X-Coin'lerle de mağazadan skin satın alabiliyorsunuz. Ve en güzel özellik Skin Changer. Tüm silah ve bıçakları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Desen, float, her şey ayarlanabiliyor. Üstelik bu da yine ücretsiz. Arkadaşlarınıza İstanbul sunucusu üzerinden özel maçlarda açabiliyorsunuz. Retake gibi modlarda oynamak ve aynı zamanda Skin Changer'da aktif etmek mümkün. Kısacası hem eğlenmek, hem antrenman yapmak, hem de skin kazanmak için mükemmel bir yer. Açıklamadaki linkten siteyi incelemeyi unutmayın. on iki Haziran iki bin yirmi beş saat öğlen on iki suları. Aralarında ünlü yayıncıların da bulunduğu on birden fazla kişi KeyDrop soruşturmasına gözaltına alınmıştı. Evet, olayın merkezinde KeyDrop adlı site var. Bununla ilgili aylar öncesinde detaylıca bir video yapmıştım zaten. O zamanlar ünlü haberci İbrahim Haskoloğlu yine içlerinde tanınmış yayıncıların da bulunduğu bazı videoları ifşa etmiş ve bu yayıncıların KeyDrop adlı bu sitede çocukları kumara teşvik ettiğini öne sürmüştü. Kendisi bununla ilgili birçok tweet paylaşmış ve bu yayıncılar hakkında suç duyurusunda bulunduğunu belirtmişti. Bunlar üzerine on beş Şubat'ta KeyDrop adlı siteye erişim engeli getirilmiş fakat bu engel yalnızca iki gün sürmüştü. Daha sonrasında ise site tekrar açılmış ve Haskoloğlu olayın yaşandığı o Şubat ayında yayıncılar tarafından oldukça sert eleştirilmişti. Ve on iki Haziran iki bin yirmi beşe geldiğimizde ise öğlen on iki sularında beklenmedik bir gelişme yaşandı. İçlerinde Ferit Karakaya, Ömer Karataş, Eray Özkenar, Tolunay Ören, Kemalcan Parlak gibi ünlü yayıncıların da bulunduğu on birden fazla kişi gözaltına alındı. Bu yalnızca bilinen kısmıydı. İlerleyen saatlerde gözaltı sayısı arttı. Olay milli Counter Strike oyuncumuz XANTARES'e kadar uzandı. Bilmeyenler için hatırlatalım. XANTARES ve diğer Eternal Fire oyuncuları kısa süre önce Aurora takımına transfer olmuş ve ülkeyi bir nevi terk etmişlerdi. Bunun arkasında ise finansal yetersizliklerin olduğu sıkça dile getiriliyordu. Ayrıca KeyDrop sitesini bilmeyenler için de belirteyim. Bu platform Counter Strike iki oyunundaki kasaları bir tür oyun formatına açtırarak kullanıcıya kozmetik ürünler kazandırıyor. Yani Counter Strike içindeki kasa açma sistemiyle oldukça benzer çalışıyor. Sistem teknik olarak bir oyun gibi görünse de işin mantığı şansa dayalı para yatırma ve kazanma. Bazıları tarafından kumar olarak yorumlanabilecek, hatta yorumlanan bir tarafı da var. Aslında sistem loot box dediğimiz modelle çalışıyor. Counter Strike'ın içindeki kasa sisteminde çıkan itemlar gerçek paraya dönüştürülemiyor bildiğiniz üzere. Fakat üçüncü parti sitelerde bunu yapmak mümkün. Yine de bu sitelerin içine KeyDrop gibi platformlar dahil değil. Zaten Counter Strike'ın kendi içindeki kasa sisteminin en büyük avantajı da bu. Çıkan itemlar doğrudan gerçek paraya dönüştürülemiyor. İşte bu yüzden bu tür Sistemlere lootbox diyoruz. Daha önce de defalarca bu ayrımı vurgulamıştım. Kısaca KeyDrop gibi gri alanda bulunan siteleri çoğu ülke tam olarak kumar saymıyor. Her ne kadar şansa ve paraya dayalı bir sistem olsa da kullanıcıların kazandığı itemları direkt olarak paraya çevirememesi yasal sınırı netleştirmeyi zorlaştırıyor. Bu yüzden tek başına bu sistem kumar sayılır mı sorusunun cevabı pek net değil. Bu konuda pek çok ülke hala gri alanda duruyor. Konuya geri dönersek bu yayıncıların hedef alınmasının temel sebebi kamuoyunda kumar olarak nitelendirilen içeriklere genç yaş grubunun teşvik edilmesi. Yani burada doğrudan on sekiz yaş altı değil, kamuya açık yayınlar yoluyla özendirme etkisi tartışılıyor. Bazı yorumlara göre yayıncılar yalnızca on sekiz yaş altını özendirdikleri için gözaltına alındılar dense de durum bu kadar basit değil. İlk gözaltıların ardından bu yayıncılar hakkında tutuklama talebi istendi ancak birkaç saat içinde bazı yayıncılar serbest bırakıldı. Bunlardan biri ise Eternal Fire kadrosundan tanıdığımız Ömer Karataş, yani imoRR. Kendisi hakkında kısa süre içinde tutuksuz yargılanma kararı verildi. İlerleyen saatlerde ise ünlü yayıncı Ataberk Doğan da KeyDrop soruşturması kapsamında gözaltına alınanlar arasına katıldı. Pinti Panda ise konuyla ilgili şu yorum yapmıştı. Akşam olmadan bir çay içip çıkarlar. Sen hala izleyip paranı, geleceğini kaptırmak istiyorsan ben seni kurtaramam. Ve nihayetinde Pinti Panda'nın dediği oldu. Yayıncıların tamamı serbest bırakıldı. Fakat hepsi tutuksuz yargılanacaklar. Şu an itibariyle herhangi bir tutuklama kararı çıkmadı. Ayrıca hepsine yurt dışı yasağı getirildi, beş yüz bin lira ceza verildi ve adli kontrol kapsamında haftada iki kez imza verecekler. Kısacası arkadaşlar, Haskoloğlu'nun o zamanlar yaptığı açıklamalar pek ciddiye alınmamış, sosyal medyada hem yayıncılar hem de izleyiciler tarafından alay konusu olmuştu. Ancak gelinen noktada Haskoloğlu'nun ortaya koyduğu iddiaların hukuki bir sürece dönüştüğü, en azından devletin bu konuyla ilgili harekete geçtiği bir tablo ortaya çıktı. Fakat sonuca kesin olarak yine varılamadı ve KeyDrop hala açık. Ama ileride ne olacağını tam olarak bilemeyiz. Evet, bu videoyu daha çok sizleri bilgilendirmek ve konu hakkındaki yorumlarınızı merak ettiğim için yaptım. Aşağıya düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esen kalın arkadaşlar.